1. Murat ve Avrupa'nın Fethi. 1. Murat yönetimindeki Osmanlı Devleti 1364'te galip ayrıldığı Sırp Sındığı Savaşı'ndan sonra 1371'de Çirmen'de, bugün Makedonya-Bulgaristan sınırında olan bölgede Balkan devletleriyle savaş gerçekleştirmişti. Sırpların önderliğinde yeniden bir araya gelen Haçlı ordusu ile savaşa giren Osmanlı Devleti bu savaştan galip ayrıldı ve Makedonya yolu Osmanlılara açılmış oldu. Makedonya'daki Sırp prensleri, Bulgar kralı ve Bizans İmparatoru Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini tanıdılar. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki fetihleri kolaylaştı. Bulgaristan'dan sonra Makedonya ve Sırbistan bölgelerine kadar sınırlarını genişleten Osmanlı Devleti artık bölgede ciddi bir güç haline gelmişti. Türk ve Müslüman kökenli olan Osmanlı Devleti'nin egemenliğinde yaşamak istemeyen başta Sırp prensler olmak üzere çeşitli Balkan uluslarına mensup prenslerin Osmanlı aleyhine çalışma yapmaları ve kuvvet toplamaları, Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikası ile Anadolu'dan Balkan topraklarına yerleştirilen Türkmenlerin Anadolu'ya geri gönderilmek istenmesi ve Müslüman Osmanlı Devleti'nin Avrupa'dan çıkarılmak istenmesi gibi sebeplerden Balkanlarda yeni bir Haçlı Osmanlı Savaşı kaçınılmaz olmuştu. 15 Haziran 1389 Salı günü Kosova Ovası'nda 1. Murat liderliğinde Osmanlı Devleti ile Balkan Devletleri karşı karşıya geldi. Savaşta Şehzade Beyazıt, namı diğer Yıldırım Beyazıt da babasının yanında savaşa katılmıştı. İki büyük ordunun mücadelesinde Sultan Murat'ın okçu piyadeleri ile Sırp süvarileri arasındaki muharebede Sırp öncü süvarilerinin önce oklanarak kendilerinin ya da atlarının vurulması ile başlamış, daha sonra Osmanlı piyadelerinin kılıçlarını çekerek bozulan Sırpları gün batımına kadar süren bir meydan muharebesinden sonra bölgede tarih sayfalarından silinerek yüzyıllar sürecek olan Osmanlı hakimiyetini yerleştirmişti. Savaş bazı kaynaklarca iddia edildiği gibi top kullanılarak kazanılmamıştır. Çünkü o tarihlerde Osmanlı Devleti'nde kurulmuş bir topçu ocağı bulunmuyordu. Böylelikle bir kez daha Osmanlı'ya yenilen Balkan Haçlı Ordusu ve Sırplar yeniden Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul ettiler. Kosova Savaşı'ndan sonra Kuzey Sırbistan yolu Osmanlılara açıldı. Bu Osmanlı galibiyetinden sonra Tuna'nın güneyindeki Balkan topraklarında Osmanlılara karşı koyacak bir güç bırakmamıştı. Kosova Savaşı'ndan sonra 1. Murad'ın ölümüyle ilgili birçok efsane vardır. Bunlardan en bilinenlerden birisi bir Sırp soylusu olan Milos Obilić savaştan sonra sultanın elini öpüp Müslüman olmak istediğini belirterek 1. Murat'a yaklaşmış ve onu ani bir hamleyle hançerleyerek şehit etmişti. Bir diğer efsane ise sultanın vezirine harp meydanında öldürüldüğü hakkında önceki gece gördüğü bir rüyayı anlatmaya başladığını ve bu sırada civarda yaralı bulunan bir askerin bu konuşan kişilerin padişah ve veziri olduğunu anlayıp onlara hücum edip 1. Murad'ın karnına hançerini sapladığını nakleder. Ölümünden sonra Hüdavendigar lakabının verildiği sultanın iç organları Kosova'ya gömülmüş, geri kalan naaşı Bursa'ya götürülerek orada defnedilmiştir. Kosova Savaşı tarihte Sırp milliyetçiliğinin ilk yeşerdiği ve bugün Sırpların çok önem verdiği bir muharebe olarak bilinmektedir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.